Merhaba sevgili yaylar. Bugün 2 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün kendinizi ifade etmek için iyi fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sohbetlerinizde kişiliğinizi ortaya koyabileceğiniz için yeni tanıştığınız kişileri etkilemeniz de daha kolay olacaktır. Bunu değerlendirmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 2 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Sabah 8.31'de Ay Yay burcuna geçiş yapacak. Dün geceki kasvetli ve ağır ruh halinden bugün kurtulabiliriz. Yay burcundaki Ay dışa dönük, iyimser, neşeli, hareketli enerjiler verecek güne. Sabah ve öğle saatlerinde Ay-Neptün karesi biraz hayalperest bir yapı verebilir ve gerçeklerden uzaklaşabiliriz. Kararsızlık, değişkenlik, dalgınlık, günlük işlerde bazı karışıklıklar oluşabilir. Bugün çalışmak yerine açık havada zaman geçirmek, gezmek, sosyal ilişkiler kurmak bize daha cazip gelebilir. Öğlen günlük hayatımız biraz daha hızlanabilir. Sabaha karşı doğacak yeni ayın keyifli ve heyecanlı etkisini hissetmeye başlayabiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Uranüs üçgen açısı heyecan ve coşkumuzu bugün arttırabilir. Ani ve beklenmedik tepkiler verebilir. Bazı sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Bu enerjiler daha çok değişik ateş grubu burçları, Koç, Aslan ve Yay burçlarını daha fazla etkileyecektir. Bu gece 02.22'de Yay burcunun 11 derecesinde yeni ay doğacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.